Bugün bizim gurur günümüz. İnşallah birazdan ülkemizin dört bir yanındaki organize sanayi bölgelerimizde üreten, istihdam sağlayan, ihracat yapan, Ar Ge yaparak nitelikli üretim kabiliyetimizi geliştiren on iki farklı kategoride ilk ona giren yetmiş yedi firmamıza toplam yüz yirmi iki plaket takdim edeceğiz.
Gerçekten iyi yapan, doğru yapan her zaman bunun karşılığını görmeli. Marifet iltifata tabidir. O halde gerçekten O S B'lerde bugün O S B Yıldızları anlamında düzenlenen programı da bu anlamda son derece değerli buluyorum.
Zaman içerisinde O S B'ler önemli dönüşümler ve değişimler geçirdi. Son yıllarda hızla arttırdığımız desteklerimiz sayesinde bugün artık tüm o Türkiye'ye yayılmış, kusursuz bir makine gibi işleyen son derece etkin organize sanayi bölgeleri yapılarımız var.